Herkese merhabalar, ben Erdem Hocanız. Kampımızın birinci gün ikinci sorusunda yeniden beraberiz. Bakalım sorumuza. A, B, C tam sayılar olmak üzere A çarpı B eşittir 28, B çarpı C eşittir 16 olduğuna göre A artı B artı C toplamının alabileceği en büyük değeri soruyor bize. Şimdi bakalım, A çarpı B 28 diye bir değer var elimizde bizim. Ne yapabiliriz? 7 ile 4 diye ayırabiliriz A ile B'yi. 7 çarpı 4 28'i sağlar. Ama bu sefer bizim A artı B değerimiz küçük kalır. Bak şimdi. 7 ile 4'ü topladığımızda A artı B değerimiz 11 olacak. Ama ben bunları birbirine yakın değil de birbirinden uzak seçersem, yani 28 çarpı 1 dersem A artı B toplamımız 29'a ulaşmış olur. Yani biz A artı B artı C toplamının alabileceği en büyük değeri istediğimizde A artı B'yi olabildiğince birbirinden uzak seçeceğiz. Şimdi yapalım. A'ya 28, B'ye de 1 diyorum. Tam tersi de diyebilirdim. 1 çarpı 28 de diyebilirdim ama o zaman B'ye 28 dersem C'ye tam sayı değeri gelmiyor. O yüzden ben A'yı 28 alıyorum. B'yi 1 alıyorum. 28 çarpı 1'den 28 geliyor. B'yi 1 aldım. C'ye buradan ne kaldı? 16 kaldı. Artık A'yı da biliyorum, B'yi de biliyorum, C'yi de biliyorum. Toplamlarını alırsak 28 artı 1 artı 16'dan 45 cevabı gelmiş oldu. Yani A artı B artı C toplamının alabileceği en büyük değer 45 oluyor. Bu sorumuz bu şekildeydi. Sıradaki soruda görüşmek üzere.